Muhammed Ali'nin ilmi aşkına, yetiş carımıza, Hızır ya Hızır. Yardım eyle düşkün ile şaşkına, yetiş carımıza, Hızır ya Hızır. Adaletin tutmuş bütün cihanı, sana yalvaranın artar imanı. Dermansız derdimize sen ver dermanı, yetiş carımıza, Hızır ya Hızır. Gayet günahkarız, yüzümüz kara. Şaşırdık yolumuzu, kaldık biçare. Çağırınca hemen gelirsin cara. Yetiş carımıza, Hızır ya Hızır.
Çıkardım şalvarı şalvar,
Gafil yolcu düşer uzak yollara. Yardım eyle darda kalan kullara. Derbederiz düştük müşkül hallere. Yetiş carımıza, Hızır ya Hızır. Yardımcımız sensin tipiden yelden. Sakla, bekle bizi gedikten belden. Cümlemizi koru tufandan selden. Yetiş carımıza, Hızır ya Hızır.